Arkadaşlar bakın, bu nefes darlığı için birebir. Şu an daha olmamış. Olgunlaşmamış daha. Ama nefes darlığı için birebir. Bak şu kırmızı ama o kurumuş, onda bir hastalık var herhalde veya başka bir şey. Ha, bu gördüğünüz nefes darlığı için birebir. Ne eczanelerdeki ilaçlar, ne başka yerdekiler, ne tarif. Hiçbir şey bunun yerini tutmaz. Gayet doğal bakın arkadaşlar. Bakın görebiliyor musunuz? Ne kadar muhteşem bak. Doğa ananın şeyine bakın arkadaşlar. İnsanoğlu için bakın. Ne kadar enfes, ne kadar şahane. Nefes darlığına birebir arkadaşlar. Bunun bir 15-20 günü var. 15-20 gün içinde yetişir bu. 15-20 gün sonra var ya, bunu yiyeceksiniz arkadaşlar. Bildiğiniz çam kokusu. Bildiğiniz çam kokusu. Şu an doğayı geziyoruz. Doğada önümüze çıkan ikinci